Ayaş yollarından açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya fermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.